Berat bugün birazcık heyecanlı. Çok sevdiği kuzeni Hasan Berat'lara oynamaya gelecek. Belki dedesi de gelirdi. Evi düzenlemesi için Berat annesine yardım etmeliydi. Odasını ve oyuncaklarını topladı. Saatler geçmek bilmedi ve akşam oldu. Çok sevdiği kuzeni Hasan ve dedesi gelmişti. Dedesi Berat'a, "Berat, nasılsın? İyi misin? Benim güzel torunum?" diye sordu. Berat, "Teşekkür ederim dedeciğim. Sen nasılsın?" diye sordu. Dedesi, "İyiyiz, iyiyiz. Allah bugünlerimizi aratmasın. Çok şükür, çok şükür" dedi. Berat'a, "Berat, biliyor musun senin isminin anlamı ne demek?" Berat, "Ne ki dedeciğim?" diye sordu. Dedesi, "Berat kurtuluşa eren demek. Sen bir kandil gecesi doğmuştun. Mübarek bir gece olduğu için annenle baban da senin ismini Berat koymuştu. Hey gidi hey, ne çabuk büyüdün öyle" dedi. Berat isminin anlamını öğrendiği için mutlu olmuştu. Çok sevdiği kuzeniyle güzel bir akşam geçirdi. Evet çocuklar, bu gece Berat Kandili, bu gece dualar kabul edilir, hatalar affedilir, Rabbimizin verdiği nimetler için teşekkür edilir, şükredilir. Sizlerin de kandili mübarek olsun. Ailenizin ve sevdiklerinizin kandilini tebrik etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.